Benim derdime derdini katma bülbül katma.
Aman benim güzel çiçeğime. Aman benim güzel babama.
Sokak hayvanlarının meleği, altın kalpli insan. Bu sıfatlar sosyal medya paylaşımlarıyla adeta fenomen haline gelen Mesut Çal için kullanılıyor. Kendisi kırk yaşında bir müzik öğretmeni. Burdur Yeşilova'da yaşıyor.
Gördünüz mü?
Çocukların eğitimiyle, gelişimiyle ilgili hemen bütün organizasyonların ya başında ya da içinde aktif görev yapıyor.
Şimdi bunu terk et, bu, bu, bu bebeği terk etmişler. Ha.
Ayrıca gece gündüz kar kış demeden tüm enerjisini ve zamanını yardıma muhtaç hayvanlar için harcıyor.
Şimdi biz bunu alalım. Ondan sonra bir gösterelim bakalım.
Valla neresinde şey bilmiyorum.
Nesi var nesi yok bir bakalım.
Hayvanları sadece yemekle, mamayla değil, adeta sevgiyle besliyor. Kendisine en büyük desteği sosyal medyadaki takipçileri veriyor. N T V'ye de bu takipçilerden biri ulaştı.
Seni kendi haline bırakayım. Bu dağ başında kimsenin olmadığı bir yer.
Mesut Çal'ı yaptığı iyilikleri anlattı. Hem bu güzel gönüllü yardımsever takipçiler hem de sempatik ve eğlenceli paylaşımlarla yardım ederken güldüren Mesut Çal.
Murtaza'yı mı? Şahin'i. Birazdan görürsün ya.
İyi ki varsınız.
Oğlanın elinde tabancası var. Öpülecek, sevilecek ablası var. Ne güzel oğlan, yanası çoban.